Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım deste seç olacak arkadaşlar ve iki tane topaç var elimde görmüş olduğunuz üzere. Birinci destemiz dondurma. Şöyle, bilmiyorum. Ah, oldu. Bakalım ne zaman duracak. Zamansız zamana niyet edilmiştir dedim ve kadrajdan <laughs> çıktı. İkinci destemizde şöyle tatlı renkleri olan bir topaç. Bakalım dönecek mi? Bu da döndü. Yani siz durdurup odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Açılım. Aklınızdaki kişiler size ne söylemek isterdi? Sizin hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla ilgili olacak. Bunu da yapamadım yani. Şöyle bir... Evet, bu da oluyor. Ama bu sefer de diğeri kadrajdan <laughs> çıkıyor. Neyse, şöyle tekrardan göstermiş olayım. Şimdi birinci desteğiyle başlıyorum ben. Şu anda, tam da şu anda bu videoyu izlediğiniz vakitte aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Size ne söylemek isterdi? Ne hissediyor? Ne eylemde bulunacak mı? Bulunacaksa da nedir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin şu anki size olan hisleri. 2, 3. Kılıç <coughs> Kılıç nereden çıktı ya? Tılsım dörtlüsü. Ermiş ve kılıç dokuzlusu. Yani şu o kadar etkili ki şu anda. O yüzden şimdiden kılıç dedirtti. Arkadaşlar <clears throat> yıkılmış diyebiliriz. Hislerini kendi içinde yaşamayı tercih ediyor. Paylaşmamayı tercih ediyor. Çakılı kalmış olduğu yere böyle adım atamaz halde ve kendini iyice yalnızlaştırmış, size olan hislerini en derinlerde saklıyor ve bu hisleri dibine kadar yaşıyor. Ve bu ona yani sizinle paylaşamıyor olması veya kendine itiraf edemiyor olması bir şeyleri onda bunalım yaratmış arkadaşlar. Görüyorsunuz depresyon modunda böyle bir yataktan çıkamaz halde. Peki düşünceleri ne? Yani düşüncelerinde ne var? Size olan düşünceleri, sizinle ilgili düşüncelerine.
Yani ben nasıl, ne yaşadıysanız artık bu durumdan nasıl çıkabilirim, nasıl toparlanabilirim? Nasıl bir kılıç kralı olup da onunla iletişime geçebilirim? O bir tılsım kraliçesi, o kendinden emin, o özgüvenli, onun bana ihtiyacı yok. Ben ne söylerim de onunla tekrardan bağlantıya geçebilirim. Bir kere şurada yanlış bir düşünce var. Siz illa bir şeye mi ihtiyacınız var da o size bir şekilde öyle gelecek? Yani kendisi olarak gelse bir eksikliği doldurmak değil de yani yanınıza böyle gelmek istese. Yani bence biraz bakış açılarınızda farklılık var ve bunu o göremiyor. Evet. Kendini sizin hayatınızda koyduğu konumla alakalı bir şey var arkadaşlar burada. Anlatabiliyor muyum? Uyuşmuyor. Siz kendi hayatınızda onu nasıl bir konuma koyuyorsunuz ve o sizi sizin hayatınızda nasıl bir konuma koyuyor kendisini, bu uyuşmuyor. Siz diyorsunuz ki bak gel yerin burada hazır. O diyor ki aa benim yerim orası mıydı? Ben sanıyorum yani farkında bile değil. İşte. Olası bir eylem var mı? Bakalım. Şu anda böyle diyor ki yok ben böyle memnunum bu halden. Ama bir an gelecek ki işte bir şeyler değişecek. O zaman da size iletişim anlamında bir eylemde bulunacak. Evet, hiç beklemediği ani gelişmeler olacak. Onu bayağı etkileyecek bu gelişmeler. Bu durumda da sizi de ilgilendiriyor olacak bu konu, her neyse bu değişim dönüşüm teması. Ve size de bir teklifle veya bir haber müjdeyle geleceğini görüyorum arkadaşlar. Size ne söylemek isterdi? Konuşturmak istiyorum ben birazcık bu kartlarla. Daha sonra da yine hatta önce şöyle yapalım. Eylem demişken çünkü olası eylemi ne şekilde olabilir? Bakalım. Sizinle ne şekilde iletişime geçecek? 1, 2, 3. Arkadaşlar burada diyor ki Wie mache ich mit? Yani beraber bir şeyleri nasıl yapabiliriz? Nasıl onunla bir şeyler yapabilirim? Nasıl bir ortam oluşturabilirim? Ortak yaptığımız şeyler nelerdi diyor. Bunları düşünüyor. Hesap kitap yapıyor. Soğuk. Soğuk mu şu anda? Yani <clears throat> aranızdaki soğukluğu ısıtmaya çalışacak bir ortam yaratmaya çalışabilir. Bu bir ihtimal. Evet.
Evet, hoş geldin diyor. Yani böyle bir davet, bir yere davet etmek. Bu görünüyor arkadaşlar. Ortak bir etkinlik, bir davet. Alkış sesleri geliyor arkadan benim şu an. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir ortak düğün, dernek bir yerde karşılaşabilirsiniz. Bakalım size ne söylemek isterdi tam da şu anda. 10 tane kart alacağım arkadaşlar. 10 tane kart alacağım. 1. Hatta şöyle seçeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak kapıda yazıyor 10 numara. Bakalım. My love for you is stronger than ever. Sana olan aşkım her zamankinden daha da güçlü diyor. We were always meant to meet. It was written in the stars. Yani biz her zaman birbirimizin olduk, olacağız. Çünkü bu yıldızlara yazılı. I wish we could be together but it's complicated. Keşke birlikte olsaydık ama bu çok karışık bir durum diyor. Yani bir takım engeller var. Onun kafasını karıştırıyor şu an. You light up my world. Yani benim dünyamı aydınlatan sensin diyor. We have been together for lifetimes. Yani biz başka zamanlarda da beraberdik diyor. Yani bu işte başka yaşamlarda da buna inanıyor. Ruh eşliliğinden bahseder burada. İki ruhun birbirini sürekli olarak bulma durumu arkadaşlar. Now is not the time. Yani şu anda zamanı değil diyor. Çünkü neden dedik? Bakın burada it's complicated diyordu. Yani kafam karışık. Burada bir şeyler var diyor. Sizin önünüzde engel olan bir şekilde. I'm tired of running. Koşmaktan yoruldum. Neden koşuyormuş onu soracağım. I don't want to wait any longer. Please be mine. Artık daha fazla beklemek istemiyorum. Lütfen benim ol diyor bir yandan. Bir kararsızlık var. I'm yours forever and ever. Sonsuza kadar seninim. Ve burada son kart diyor ki I wish we could be together forever. Evet, yine sonsuza kadar keşke beraber olsak diyor. Yani evet, sizinle beraber olmak istiyor. Bir şeyden yani kaçmaktan mı acaba yorulmuş bir şeylerden? Ya şurada nedir? Complicated olan nedir senin için kafanı karıştıran veya her neyse söylemiyor. Aydınlık gelecek, o konu çözüme kavuşacak. İkincisi de arkadaşlar bazılarınız için senaryo çocuk konusu.
I'm tired of running diyor. Neyden bu kadar kaçıyor, koşuyor? Aile konusundan. Aile ile ilgili niye? Tamam aile. Tamam aile kurmak istiyorsun. Burada bize söylemiyor. Niye söylemiyor? Nedir? Çok genel atıyor. Ben şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Aile teması bu kişinin travması, tamam mı? Bu sebeple böyle 10 tane kupayla tam anlamında şöyle güzel bir aile kurabilecek mi, kuramayacak mı? Bunun endişesini yaşıyor. Neden? Kendi bir takım olumsuz düşüncelerinden dolayı. Bazı inanç kalıpları var, blokajları var. Bunları aşabilirse aslında gayet de iyi olacak her şey. Bu da onun kendi mücadelesi diyoruz. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir sevgili birinci deste. Bana destek olmak için arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu benim için çok değerli ve önemli. Beni destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Birinci deste. Hoşçakalın. Şimdi gelelim ikinci desteğe. Evet. Sevgili ikinci desteği seçenler. Arkadaşlarım şu kartları hemen karıştırıyorum. Birinci desteğin enerjisini gidiyor. Teşekkür ediyoruz. Uğurluyoruz. Sen de düşme. Şöyle. Şurada. <laughs> Düşme, düşme, düşme. Çocukken de ne oynuyorduk ya? Ben hala oynuyorum işte böyle. İçimdeki çocuğu mutlu ediyorum. Yapın arkadaşlar. İçinizdeki çocuğu mutlu edin. Ray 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 ray. Ray ray. Na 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 na. Şimdi <clears throat> ne diyoruz sevgili ikinci deste? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi şu anda sizinle ilgili ne hissediyor?
Değnek şövalyesi. Kılıç kralı. Kılıç sekizlisi. Diyor ki ben ona adım atmak istiyorum. Tutkularımla, arzularımla gitmek istiyorum. Hatta belki öyle adım atıyorum başta diyor. Hislerimi diyor. Hislerimi bu şekilde eyleme dönüşerek gösterebiliyorum diyor ya da göstermek istiyorum. Ama sonra bir şekilde iletişim konusunda ya da bu halimi gösteremiyorum, bu arzularımı gösteremiyorum diyor. Ay çok kararsız. Üf, bu ne? Ben ona hislerini soruyorum. O böyle size anlatıyor bana. Diyor ki ben ona diyor öyle bir sert sözle gittim ki onun elini kolunu bağlı bıraktım öyle diyor. Yani ne... Allah Allah. Ne bu? Hislerini anlatacak mısın? Anlatmamazlığa geliyor. Tamam, düşüncelerin ne? Konuşturacağım ki zaten yani. Düşüncelerin ne? Ona olan. Heh, al işte. Al işte. Kupaları buraya veriyor. Azizem diyor. Şimdi bir kere tılsım altılısıyla birlikte siz bir fiziksel ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ya da gerçekten bir ara vermiş olabilirsiniz ya da bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Ama ben bunu tamamıyla bir bitiş olarak görmüyorum. Çünkü şu anda size bir kupa ile gelip özür dilemek istediğini görüyorum. Atın ayağı da kalkmış, yani böyle bunu izlediğiniz süreçte bir ay içerisinde bu adım gelecek. Duygularını ifade edecek şekilde bir özür dileniyor arkadaşlar. Veya bir özür dilenecek bir durum yoksa da bir teklif geliyor. Ve bir barışma, kavuşma veya bir teklife verilen olumlu cevap ile birleşmek, bir başlangıç görünüyor. Senaryonuza göre alın, burada ikiye böldüm durumu. Evet. Size olan hislerini sorduğumda burada böyle cambaz şeklinde hareketlerle saklamaya çalıştı. Ya işte şöyle de böyle de bir falan yaptı böyle. O ne biçim hareketler yani. Düşüncelerini sorduğumuzda size hislerini gösterecek şekilde bir adım atmayı planladığını söylüyor. Bunları düşünüyor. Eylemi ne olacak peki tam olarak?
Eylemi ne olacak deyince ne şekilde duygularımı göstersem çok kararsızım, bilemiyorum diyor. Ay ben kararsız mı bu demiştim değil mi? Yıldız kartı ile birlikte bir şifalanma, bir barışma sürecinden bahseder arkadaşlar. Kesinlikle burada bu ikinci desteği izleyenlerin %80'i falan herhalde bir küslük sonrası şunu dinliyor, bu açılımı ve bir barışma var. Başka eğer böyle bir durum yoksa da şöyle söyleyeyim. <clears throat> Yıldızlarla ilgili kesinlikle sizin böyle bir muhabbetiniz olmuş ya da olacak. Bunu kullanacak size olan teklifinde ya da geliş şeklinde. Bir akşam vakti gelecek çoğunuz için. Böyle bir detay verdi. Evet, açık bir alan, bir bahçe görüyoruz. Bir de güzel bir hediye alma ihtimali var. Bir mücevher. Mücevher. Evet. Duygu, işte duyguların içinde şu ketum. Evet. Eyleminde bir de size böyle bir yüzük, kolye, bileklik gibi bir şeyle gelecek. Güzel. Şimdi bir dakika, eylemi hazır sormuşken şuradan da alacağız. Eylemiyle ilgili birkaç detay. Şöyle. Ray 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 ray. Acı gerçek ama umut da öyle diyor. Yani bir umudu var bu barışma durumu olanların. Kim bilir diyor. Kim bilir. Belki de kabul eder diyor. Summer Winter Spaß. Yani burada yaz sezonu, kış sezonu bir aktivite, etkinlik, böyle bir şey var. Evet. Konuşturacağız. Birinci desteğe 10 kart almıştık. Size de aynı şekilde alacağız. Size şu anda, tam da şu anda ne söylemek isterdi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Sevgili ikinci desteğin aklındaki kişi, ikinci desteğe ne söylemek istersin tam da şu anda? Açık açık söyle bakalım. Saklama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I wish you were mine. Keşke benim olsaydın diyor. Keşke benim olsan. I've been fighting a battle I can't win. Yani kazanamayacağım bir savaştaydım diyor. I need to sort things out first before I can come to you. Yani önce diyor bir olayları anlamam lazım, bir netleştirmem, bir böyle halletmem lazım ki sana gelebileyim diyor. Böyle kendi aklında, zihninde demek ki bir şeyler var oturmamış. Bunu soracağız ne diye. Can you hear me? Ha, senin adını fısıldıyorum, duyuyor musun diyor. Böyle durduk yere onun sesini duyuyorsanız bilin ki o sizin kafadan uydurduğunuz bir ses değil. Yani onu sizin adınızı seslenirken falan veya böyle yani o gerçekten telepatik yolla bir şekilde size bunu iletiyor. Why do we have to be apart? Neden ayrı kalmak zorundayız ki diyor. Neden? Kendine sor. Bir şey yapmışsın ki özür diliyorsun. Bunu o senaryodakilere söylüyor. O senaryoda olmayan da ne o zaman gel yani adım at. My love for you is stronger than ever. Yani bu diyor ki sana olan aşkım her zamankinden daha da güçlü. Bunu birinci desteye de gelmişti. Demek ki kolektifte böyle bir sevginin gücü artıyor. I wish you were next to me. Keşke yanımda olsaydın diyor. You are the light at the end of my tunnel. Diyor ki arkadaşlar tünelin sonundaki ışığımsın sen benim diyor. Yani sensin sen diyor. Başkası yok diyor. We have been together for lifetimes. Burada da bir ruh eşliliği durumu var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Kolektifte artık bir bilinç, uyanış var. Başka yaşamlarda da beraberdik diyor. Bunun bilincinde olan partnerler var şu anda. Bakın hayatınızda, bu düşüncelerinizde. Partner olmasa bile aklımızdaki kişiler diyelim. You light up my world. Yani dünyamı aydınlatıyorsun diyor. Şurada şuna bakacağız. Yani neyi önce bir halletmen gerekiyor, bir açıklığa kavuşturman gerekiyor size gelmeden önce. Nedir bu? Nedir bu dedim. Aziz'le birlikte dedi ki bazı şeyler var halledilmesi gerekiyor sırasıyla ondan sonra. Ne o ne söyle. <laughs> Benim sorma şeklime bakın. Diyor 10 yerimden bıçaklandım diyor. Sırtımdan bıçaklandığım konular var diyor. Geçmişte belki de oldu bu. Veya bazı kişiler şu anda onu böyle bir şekilde olumsuz anlamda etkiledi ve o kişileri bulup onlarla hesaplaşması belki de gerekiyor.
Ya da bu durumdan dolayı toparlanıp çıkıp bu işe sizi de dahil etmeyip karmasını bitirip size o şekilde gelmesi gerekiyor ki bence böyle. Çünkü buradaydı değil mi? Bu destedeydi. Bu hareket edemediği durumu vardı. Belki de bu size söylediği sözler karşısında siz değilsiniz de belki de o kendisi bunları yaşadı ve bu şekilde bir halde ve buradan çıkamıyor ama çıkacak. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.